TCK Madde 307 Askeri tesisleri tahrip ve düşman askeri hareketleri yararına anlaşma. Devletin silahlı kuvvetlerine ait olan veya hizmetine verilmiş bulunan kara, deniz ve hava ulaşım araçlarını, yolları, müesseseleri, depoları ve diğer askeri tesisleri, bunlar henüz tamamlanmamış bulunsalar bile, kısmen veya tamamen tahrip eden veya geçici bir süre için olsa bile kullanılmayacak hale getiren kişiye, 6 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası verilir. Suçun Türkiye ile savaş halinde bulunan bir devletin çıkarı için işlenmiş olması. Devletin savaş hazırlıklarını veya savaş kudret ve yeteneğini veya askeri hareketlerini tehlikeye koymuş olması halinde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına hükmolunur. Tahrip veya kullanılamaz hale gelme, 1. fıkrada belirtilen bina, tesis veya eşyayı elinde bulunduran veya korumak ve gözetlemekle yükümlü olan kimsenin taksiri sonucunda meydana gelmiş veya bu nedenle suçun işlenmesi kolaylaşmış ise, bu kişi hakkında 1 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Savaş zamanında Türkiye Devleti zararına olmak üzere, düşman askeri hareketlerini kolaylaştırmak veya Türkiye Devleti'nin askeri hareketlerine zarar vermek maksadıyla yabancıyla anlaşan veya anlaşma olmasa da aynı sonuçları meydana getirmeye yönelik fiilleri işleyen kişiye 10 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası verilir. 4. fıkrada tanımlanan fiil sonucunda, düşman askeri hareketleri fiilen kolaylaşmış veya Türk Devleti'nin askeri hareketleri zarar görmüş ise faile ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilir. 4 ve 5. fıkralarda yazılı suçları işleyen kimseyle anlaşan yabancıya da aynı ceza verilir. Yukarıdaki fıkralarda yazılı fiillerin Türkiye Devleti ile aralarında savaş için ittifak veya iştirak olan devlet zararına olarak Türkiye'de işlenmesi halinde de bu madde hükümleri uygulanır.